Merhaba, Zorlu Dağ Koşullarında Köy Kuruyorum'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Daha önce bu evi inşa etmiştik. Biraz ufak tefek dekor yapmıştık. İkinci bölümde de karşı evi inşa etmiştik. Hatta köprü falan yapmıştık yukarıya çıkmak için. Biliyorsunuz engebeli olduğu için arazi. Bu şekilde köprülerle hem dekor veriyoruz hem de daha güzel görünmesini sağlıyoruz. Şimdi 3. bölümde burayı genişletmeye devam edeceğiz. Bu arada şu araya bir şeyler düşünüyorum ama şu an için ellemeyeceğim orayı. Bu eve de bakalım hatırlamak adına. Evet, koyunlarımız dışarıda geziyor. Çünkü burayı çitle daha kapatmadık. Şuraya bir çit yapmayı düşünüyorum farklı bir şekilde. Bir de buralara işte dekor yapacağız. Odunlar, modunlar veya işte dekor malzemeleri var burada. Ağaçlar olsun, oturaklar falan olsun. Yani birçok malzeme var. Ama şu an için bunu yapmayacağız. Bu arada şurada da kovanlık var bir tane. İzlemeyenler varsa daha önceki bölümü. Buraya bir kovanlık yaptık. Zaten her tarafa bina kuramadığımız için kurabildiğimiz yere kuruyoruz. Ona göre etrafını şekillendiriyoruz. Yani bu şekilde yaptık. Bu evin eksikleri var ama şu an için o eksiklere bakamayacağız. Çünkü biraz daha geliştirmemiz lazım. Yani genişlememiz lazım biraz daha. Bu arada muhtemelen bu bölümde şunu kaldıracağım. Bunun yerine başka bir şey kuracağım. Ama şimdi biz şuradan ağaçlarımızı keselim. Bir başlayalım bakalım. Evet, şöyle ağaçları kestim. Bakalım ev sığacak mı şuraya? Şuraya bir yere sığar gibi hissediyorum ama muhtemelen şu ağacı da kesebiliriz. Biz yine de bir deneyelim önce. Şimdi buraya taş ev mi kursam? Buraya ahşap ev kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da şöyle bakalım bir. Şu şekilde taş mı kursak, ahşap mı kursak karar veremedim ama taştan devam etsek mi acaba? Taş kuralım arkadaşlar, olmazsa değiştireceğiz. Zaten tam olarak ne yapacağımıza karar vermediğimiz için o tam buraya sığıyormuş arkadaşlar. Şöyle kursak, biraz geri mi kursak acaba? Biz şu ağacı da keselim olmazsa. Çünkü farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ya da şöyle ben bir kurayım öncelikle.
Hazır elimize almışken yalıtımını da yapıverelim. Bir daha bir daha uğraşmayalım. Şöyle. Evet, şu üstlere yapmayacağım arkadaşlar. Orası kalsın. Şöyle evimizi yaptığımızı düşünsek. Şunu kaldıracağız muhtemelen bu arada. Öncelikle bir şey denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Köye bir giriş vermek adına farklı bir şey deneyeceğim. Mesela şuradan şu uzun kalas köprümüzü alsak. Şöyle bunu kaldırınca herhalde buraya oluyordu. Biraz daha mı kaldıracağız? Evet, çok kaldırdık. Şöyle yapacağız. Taşıyalım bunu biraz. Geriye koyacağız arkadaşlar birazcık. O aradan çit geçireceğim çünkü. Ama orada kayalar olduğu için geçiremedim. O yüzden şöyle yapacağız. Az daha geriye gidelim. Evet, şu an geçirebiliriz sanırım. Şöyle hemen ucunu da biraz uzatalım. Evet, şu şekilde tamam. Ama görmeniz adına ben şu şekilde yapayım. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şurayı da nerede o? Şöyle dönsek. Bir de bu tarafa verdiğimizi düşünsek. Biraz yamuk oldu. Neden oldu? Eve göre yamuk oldu yani. Çünkü şuradan başladığımızda bunu biraz sol tarafa çekeceğiz ama şu an yapmayacağız tabii. Biz denemek için bir şeyler yapıyoruz. Belki de şu evi çevireceğiz. Bakalım. Şimdi bunun ucuna da şu şekilde yanlış şeyi seçtik. Rampayı seçecektik. Aynen şöyle yaptık desek. Evet, şu şekilde olacak arkadaşlar. Düzelttim. Tamam, şimdi hemen gelelim şuraya. Bu kapıyı biraz daha çekeceğiz içeriye doğru. Şöyle hemen kapımızı kuralım tekrardan. Şöyle iyice yanaştırmamız lazım. Evet, şu şekilde dursun. Şimdi buradan çitimize tekrardan geçelim. Bu arada çekicim modu yıkım modunda kalmış. Ona dikkat etmemiz lazım. Şuradan getirsek arkadaşlar.
Şimdi şurada keseceğim. Çünkü yani devam edeceğim de şu evin yerini belki değiştirebiliriz. O yüzden şimdilik şunları bir inşa edelim. Ben görüntüyü görmeniz adına. Şimdi burası bizim şehrimizin girişi gibi olacak. Bir öbür tarafa da yapacağız. Bu yolun karşısına tabii şehrimizi büyüteceğiz zaten burada. Yani şuralara falan da yapacağız. Gördüğünüz gibi karşıda güzel yerler var. Yani düz araziler var. Hep biz burada engebeli yerlerde zorlu koşullarda yaptık. Biraz da buraya farklı şeyler, çiftlik falan kuracağız. Yani şehrimizi o tarafa doğru genişleteceğiz ama şimdilik biz şuradan bu şekilde girişi vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi girişimiz bence güzel oldu. Yani bu köprüyü de neden yaptım? Hem güzel görünmesi adına hem de buradan giriş çıkışları kontrol etmek adına böyle bir şey yaptık. Bu arada şuranın çitini biraz devam edelim ve bırakalım. Aynen şu şekilde yapalım, bırakalım. Şöyle tamamlanmış gibi gözüksün. Biz o tarafa doğru genişleyeceğiz. Ama henüz nasıl genişleyeceğimizi bilmediğimiz için orada bıraktık. Hatta köprüyü de genişleteceğiz. Ama şu anlık orada işimiz bitti. Şimdi gelelim şu eve. Bence biz bu evi oynatmayalım çünkü yani yan tarafta biraz düz gibi ama acaba taşıyabilir miyiz oraya bilemedim. O yüzden bence şöyle güzel dursun. Biz başka şeyler düşünelim. Şimdi şunu ben bence kaldırayım buradan. Hatta şu ağacı kessek veya kesmeden bir dekor yapabilir miyiz? Şöyle bir düşünmem lazım. Bence şuraya güzel bir tane farklı bir şey inşa edebiliriz. Bu arada burada tavuklarımız da var ama sorun değil. Hatta şöyle yaparız. Ben zaten birçok binayı bu şekilde taşıdım karşılara. Yani mesela şuradaki binayı kullanmıyorum şu anda ama mesela şöyle taşırız yıkmaktansa. Sonradan bir ayarlama geçeriz. Şimdi onu taşıdık. Şunları da tabii ki yok edelim, önemli değil. Bu arada şuradaki horozlar, horoz ve tavuklar umarım inşa yaparken bize engel olmaz. Evet. Şimdi sen ne yapıyorsun burada? Bunları kessek mi arkadaşlar? Çünkü bunlar buradan ayrılmayacak gibi. Şöyle bunları da yok edelim. Güzel bir şeyler yapacağız şimdi buraya. Şimdi bu şekilde burayı ayarladık. Şimdi bu tarafa doğru genişleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada tavuklar hala gitmemiş. Umarım birazdan giderler. Ben şu ağaçları bir temizleyeyim. Bu ağaçlar bize engel olacak çünkü. Şöyle şurayı kestiğim zaman buraya bir şey daha inşa etmeyi düşünüyorum. Buradaki zaten tavuk kümesini kaldırdık biliyorsunuz. Şöyle buralara hemen keselim. Muhtemelen şu ağacı da keseceğiz ama önce bir deneyelim arkadaşlar. Şunları aldıktan sonra Evet, şöyle aldık desek. Şunu da alsak mı acaba? Evet, alalım arkadaşlar. Bu da muhtemelen bize engel olacak. Ağaçlardan daha güzellerini ben zaten ekeceğim arkadaşlar etrafa. O yüzden kesmekte sorun görmüyorum. Ama tabii ağaçlar biraz geç büyüyorlar o yüzden. Evet, biz şunu da alalım arkadaşlar. Çünkü bu kesinlikle bize engel olacak. Aslında yakıştığı gibi ama şuraya bir şey inşa ettirmeyecek bize. Dallarından dolayı. Şöyle, evet. Kütükleri de toplamamız lazım maalesef. Şimdi şu kökleri de aldıktan sonra buraya bir atölye inşa etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki boşluğu kapatması adına tam şu bölgeyi bir atölye yapacağız. Neredeymiş o atölye? Şurada mıydı? Hayır. Evet, şuradaydı. Evet, tam da istediğimiz gibi olacak. Tam şöyle, evet, sonuna kurmayı başarabildik. Zorlu dağ koşulları olduğu için her tarafa izin vermiyor oyun. O yüzden biz en güzel yakışan şekilde yapmaya çalışacağız. Evet, ahşap kiremit çatı. Bu çatıyı değiştiremiyoruz sanırım. Şöyle içindeyken hemen yalıtımımızı da yapalım. Aslında bunun duvarları taşmış arkadaşlar. O yüzden şu evi değiştirsek mi ki acaba? Aynen, biz şu evi değiştirip buraya ahşap ev dikelim arkadaşlar. Evet, ahşap evle değiştirdim arkadaşlar. Bu arada kar yağışı başladı. Şimdi bunun çatısı neden böyle yamuk? Allah Allah. Acaba normalde böyle mi görünüyor yoksa eğimden dolayı mı böyle göründü? Yani onu şu anda bilemeyeceğim. Şimdi gelelim bu evlerin sınırını belirlemeye. Tabi buralara da çit yapacağız. Yani her evde yaptığımız gibi. Buraya da nasıl yakışırsa öyle bir şeyler yapacağız. Kalan boş yerlere de dekor yapacağız. Hatta mesela şurası tam böyle masa bölümü gibi uygun bence. Ya da şurası uygunmuş. Evet, şurası da güzel. Ama burası tam giriş olduğu için burada olmaz. Buraya çiçek falan ekeriz, saksı koyarız gibi şeyler yaparız. O yüzden şimdi şuradaki çitin devamı. Bu dışarının suru gibi düşünelim arkadaşlar. Köyün suru. O yüzden şunu bir şöyle bir tamamlayalım öncelikle. Şöyle tam dibinden götürmeye çalışacağız. Evet, tam şurayı bir kapatsın bu. Hatta bunu şurada keselim biz. Çünkü muhtemelen bu çiti alıp böyle dolandıracağız bir yerlerde. Etrafı kapatmak adına. O yüzden biz şimdilik şurada keseceğiz. Yani biz buraya takılmayacağız. Bu çiti zaten devam ettireceğiz. Biz şunları ayrı bir yapı olarak düşünüp bunlara güzel bir şekilde bir çit yapmaya çalışalım. Ama tabii ki Şu evle bu atölye bir olacağı için bunların çitini beraber yapacağız. Şöyle bir şey yapsak. Geliyor mu bu şekilde? Gelmiyor. Neden? Kapatan engeller var. Ne kapatıyor acaba orayı? Muhtemelen kayadır arkadaşlar. Kar yağışından dolayı görmüyoruz. Aslında bir şey de yok ama biraz ileriden mi çektik? Şöyle bir şey görünmüyor gibi ama şurada bir engel var. Ama neden olmuyor? Aa, şimdi oluyor, tamam. Evet, tam da bizim için gerekli olan bu şekilde zaten. Ve de şöyle bir şey yapsak. Şuraya doğru da çevirsek. Deneyelim bakalım. Evet, şöyle görüntüyü bu şekilde olacak ama biraz yamuk olmuş ve de acaba bu çitten değil de başka bir çitten mi kullansak? Şöyle biraz düşünelim. Bu arada şurası biraz güzel oldu arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi oldu. Belki şu dışarıdaki çitleri de değiştirebiliriz. Yani farklı bir çit yaparız. Bilmiyorum, şu an için emin değilim ama. Evet, şöyle girişi yakalamayı başardık. Bu arada şu şekilde biz de şunun karşı tarafına bir şey mi yapsak? Çit mi yapsak ya da şuraya. Neyse, ondan sonra bakarız. Şimdilik onunla uğraşmayacağız.